Samsun Canlı Haber ekibi olarak Bafralılara sorduk. Bafra Belediye Başkanı sizce halka kulak veriyor mu? İşte cevaplar.
Veriyor, gördüğüm kadarıyla veriyor. Yukarıda evim var, yol arızalıydı. Oraya müracaat ettim, yaptılar sağ olsunlar. Tuvaletlere para almıyorlar. Yaşlı insanlarız yani. Tuvaletler hep bedava, iyi.
Vallahi bence yapılıyor.
Türkiye'nin her tarafında 65 yaş üzeri otobüsler bedava. Bu Bafra'da neden bedava değil?
Düşünüyorum. Yani ilgileniyor, herkesinden ilgileniyor.
Vallahi bak o kadar bir öncekileri şey yapıyorum da bunu pek incelemedim. Ama ben kötü olacağını zannetmiyorum.
Büyük şehirlere bağlandığı zaman Bafra gibi yerler, işte ilçeler, hizmet yok yani, hizmet bitti yani.
Bafra Belediye Başkanımızın halka kulak verdiğini tabii ki düşünüyoruz. Ayrıca Bafra Belediye Başkanımız, biz hırsızlardan bıktık. Yalnız Bafra Belediye Başkanımız gerçekten çok dürüst bir adam. Bunu da nereden biliyorsunuz diyeceksiniz. Belediye hakkında mesela vermiş olduğu ihaleleri, vermiş olduğu şeylere bakıyoruz. İşte ilanlar veriyorlar mesela matbaalara falan, arkadaşlarımız var orada. Onlara soruyoruz. Onlar da çok olumlu cevaplar veriyorlar belediye başkanımızla ilgili.
Vallahi düşünmüyorum. İyi bir insan, iyi bir tanıdığımız kişi ama Bafra pislikten kokuyor. Sokaklar, caddeler, pazar yerleri kakıyor, yıkanmıyor.
Getiriyor, getiriyor, getiriyor. Razıyız.